i̇bn Mesud, Allah ondan razı olsun, anlatıyor. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu. Her peygamberin, peygamberlerden, velileri vardır. Benim veli ve dostum, babam ve Rabbimin halili İbrahim aleyhisselamdır. Sonra şu ayeti okudu. Doğrusu İbrahim'e en yakın olanlar, ona uyanlar bu peygamber ve inananlardır. Allah inananların dostudur. Tirmizi tarafından rivayet edilmiştir. Evet, sonra yazar İbn Mesud'un hadisini aktardı. Her peygamberin peygamberlerden velileri, dostları vardır. Peygamberler birbirlerine dost ve halil olurlar. Sonra şöyle dedi: "Benim veli ve dostum, babam ve Rabbimin halili İbrahim aleyhisselam'dır." İbrahim peygamberlerin babasıdır çünkü ondan sonra gelen bütün peygamberler onun soyundandır. Bu yüzden peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: "Babam İbrahim, o benim halilim ve Rabbimin dostudur." Sonra şu ayeti okudu. Doğrusu İbrahim'e en yakın olanlar, ona uyanlar bu peygamber ve inananlardır. Allah inananların dostudur. Bu ayette Allah, Celle Celaluhu, Allah'a teslim olmanın önemini vurguluyor ve peygamberlerin bu ilkeye bağlı olduklarını gösteriyor. Özellikle İbrahim, aleyhisselam, Allah tarafından peygamberimiz Muhammed'in, sallallahu aleyhi ve sellem, velisi olarak seçildi. Hadis Tirmizi tarafından rivayet edilmiş ve Al-Albani tarafından sahih olarak değerlendirilmiştir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet olunduğuna göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur, Allah sizin bedenlerinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. Da, ba, vücudun kalbin en önemli organ olduğunu gösteren bir işarettir. Bu nedenle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: "İnsanda bir organ vardır. Eğer o salih ise bütün vücut salih olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur." Dikkat edin, o kalptir. Ancak sadece kalben inanmak yeterli değildir. Buna amelinde eşlik etmesi gerekir. Bu nedenle Peygamber Efendimiz "Allah sizin bedenlerinize bakmaz." dedi ve bu vücutları büyük, uzun, güzel, zengin veya fakir olan insanların Allah'ın gözünde ayrıcalık taşımadığını gösterir. Bu konular kıyamet günü tartıya konulmaz. Asıl önemli olan kalbinizde ne kadar değer verdiğiniz ve bedeninizin hangi işleri yaptığıdır. Şu ayeti de buna işaret etmektedir. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır. Takva insanın Allah'a inanması ve Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirmesi, helal işleri yapması ve haramlardan kaçınması demektir. Bu hadiste aynı zamanda Allah'a yüzünü yönlendirme ve ona boyun eğme anlamı da bulunur. Çünkü şöyle deniyor: Kalplerinize ve amellerinize bakar. Biz de Allah'a boyun eğiyor ve doğru işler yapıyoruz.